Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir Brawl Stars canlı yayını çekiyoruz. Uzun zamandır çekmiyordum. Çok vakit ayıramıyordum. Bir de siz izlemediğiniz için. Bu arada abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza da gelmek isterseniz. Burada sunucumuz var. Normalde burada çıkacak ve ben zaten bir tane shorts videom var. Ona bakabilirsiniz. Shorts videoda paylaştım Discord sunucumu ve şu anda daha yeni şu an temin bir video attım. Arkadaş eklemeniz için. Ne olur ekleyin yani arkadaş. Gelin hazırsanız videoya başlayalım. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ama işte şöyle bir şey var. Kusura bakmazsınız, F11'de oyun çok fazla donuyor. O yüzden bu oyunu yeniden başlatmam lazım. Bu arada tekrar söylüyorum, abone olup like atmayı unutmuyorum. Unutmayın.
I could do this if I wanted to.
Bakın yine donuyor. Orada şöyle yapacağız. Düzeliyor değil. Bakın arkadaşlar, donuyor oyun hep. İşte bu sorunlar oluyor benim bilgisayarımda. Boktan bir bilgisayarım var işte böyle. Hep böyle oluyor her yayında. Bakın bakın şu bilgisayara bakın ya. Orospu bir tane bilgisayarım var zaten. Bu yüzden kusura bakmayın yani. Baksanıza götten bir tane bilgisayar işte. Ya bilgisayar sende var ya. Bakın arkadaşlar, bilgisayarda bir bak oynayamıyorsun. Kusura da bakmayın ama abone olmuyorsunuz şu bilgisayar yüzünden.
Yani bilgisayarım şu an amına koyasım geliyor. Bilgisayar 50 kere format yedi şu yavaşlık yüzünden. Ve bu önceki yayınlarda da oluyordu. Bir format attım bilgisayara. Yine düzelmedi. Bu BlueStacks ile alakalı bir durum olacağını düşünüyorum.
This is so lame.
Bakın yine donuyor. Ve oyunu asla oynayamıyorsun yani. F11 ile asla oynayamıyorsun. F11'e basmadığımda da bana sövüyorsunuz arkadaşlar. Affedersiniz. Ve F11'e basmadan zaten oyun oynanmıyor. Direkt oynayamıyorsun oyunu. Yani bok gibi oynuyorsun amına koyayım. Windows 7'deki bilgisayarlardan oynayabiliyorsun ya, aynı onun gibi oynayabiliyorsun.
You have been claimed by darkness.
Ve gördüğünüz gibi F11'de öyle bir donuyor ki bilgisayar. Tekrar ekrana çıkmak için ona basmadım. Bakın şu an düzeldi mesela biraz. Ama şimdi birazdan ben W'ye bastım ama bu gider büyük ihtimalle.
I could do this if I wanted to.
Gitmedi iyi.
Sorry, didn't see you there.
Ama yani BlueStacks hakkında bir eleştirim var yani. Ben bir bilgisayar aldım. Bu ilk BlueStacks girdiğimde yoktu. Sonra bir 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay falan oldu. Bu sorunla karşılaştım. Bilgisayardan zannettim, format attım bilgisayarı. Getirdim ama bu sorun yine de düzelmedi. BlueStacks'in ilgili bir sorun olduğunu da düşünüyorum. Bu oyunu bu bilgisayar BlueStacks yüzünden sürekli kaybediyorum.
Away from me.
Yani şimdi bir donsa ben öldüm amına koyayım. Donmadan mı yine öleceğim.
Leave me alone.
Crow var amına. Ya Crow olunca bu oyun oynanmıyor ki zaten. Amına koyayım, Crow varken oyun zaten direkt oynanmıyor.
Sorry, didn't see you there.
Crow'un yüzünden oyuna girmeye korkuyoruz.
Sorry, didn't see you there.
Bizim adam ölecekse Crow beni nefret ediyor şu oyundan. Nefret ettiriyor yani.
Did someone hit me?
Şu Crow var ya oyunda. Şu Crow'u orospu Supercell kaldırırsa iyi olur valla. Adamın zaten canını yenilenmesi ilerliyor Crow amına koyayım. Bir zehir atıyor, adam direkt öldü, baksana amına koyayım.
Sorry, Didn't see you there.
Ya şu an mesela ben mal enayi gibi öldüm mesela. Yorumlarda enayi derseniz şaşırmam valla. Ama hiç kimse yorum yapmıyor mesela. Ben buna çok üzülüyorum.
Sorry, didn't see you there.
234 abonemiz var. Hiç kimse yorum yapmıyor ve yine şaşırtıcı. Lan bizim takımda da Crow varmış. Ben daha yeni fark ettim. Bak bir kişi var bizim öbür takım. İki kişi var öbür takımda, bizde de iki kişi var. Ama bir zahmet yenin ama amına koyayım. Öbür takımda Crow var. Bunlar ölmez inşallah. Yayındayız lan biz, değil mi? Yayındayız ya. Ya oğlum iki kişi Crow'u öldüremiyor musunuz? Bir tek Crow kaldı bizim takımda. Öbür takımda Leon öldü. Doğru, öldü. Ya amına koyayım. Öbür takımda Crow varken biz kaybediyoruz amına koyayım. Bizim takımda Crow var, yine kaybediyoruz amına koyayım. Ya harbi 6 kupa mı aldı bu? Ya 6 kupa niye kaybediyoruz biz amına koyayım? Bu kadar kaybetmememiz lazım. Nakavttan başka da çok da zevkli bir maç yok. 99 şeker, ben de şu an 23 şeker var. 99 olunca şaka deme size. Reklamlar. Ben Edgar'ı kasmak istiyorum ama oynayalım. Sen 1000 kupa olmasına da 200 kupa kaldı arkadaşlar. Şunu bir 2000 kupa ay 1000 kupa yapamadık.
Ben şu Brawl Stars'ı neredeyse 3-4 aydır oynuyorum. Edgar'da bir 1000 kupa yapamadım yani. Bana sövebilirsiniz bu yüzden.
This is so lame.
İnşallah videoda bir kere iki kere bu sıkıntı olmuştu canlı yayındaki canlı yayında.
Me alone.
Böyle ekran çok küçük gözüküyordu. İnşallah bu canlı yayında da o sıkıntı olmamıştır arkadaşlar. Olduysa da kusura bakmayın yani. Sonra belki bir adam var.
Me alone.
Öldüreyim. Öldüreyim diyecektim. Ben öldüremedim. Orada beni öldüremedi. Kanka beni öldürme.
Lol.
Ya durun bir ya. Benim klavyem niye yerinden hep oynuyor? Seviye 8'e bu arada Dynamike. Ben Edgar'ı Dynamike'la bayağı bir kolay öldürürüm.
Get away from me.
Ölürsem bu arada yani ben...
What?
Lan nasıl öldüm Dynamike'ı amına koyayım?
You will pay for that, dear.
Ya Edgar'la Dynamike'la ölen şu an ilk kişiyim yeminim. Bok gibi oynuyorum işte. Ya oğlum adam da bir ölmüyor ki amına koyayım adamın. Şu an iyi gidiyoruz da ya benim klavyem ne boktan bir klavye.
Selfie time.
Niye bu sürekli oynuyor? Bakın yine oyunum dondu. Yine ya. Bu oyun niye donuyor sürekli? Allah Allah. Oyunu donmadan oynayamıyoruz ya. Özellikle benim klavyem niye bu kadar? Güzel bir klavye kullanıyorum aslında.
Get away from me.
Klavye yerinde duramıyor aynı. Yani yerinde duramıyor ki klavye. Oynuyor klavye.
Bugün bazen donuyor, bazen de direkt donuyor, oynayamıyorsun oyunu. Bazen oyunu direkt oynayamıyorsun. Oyundan bazen atıyor, bazen oynayamıyorsun donmadan. Bazen ara sıra donuyor. BlueStacks yani BlueStacks'ten Brawl Stars oynayamıyorum. Ben şu an bakmayın BlueStacks'ten oynuyorum ama BlueStacks'ten Brawl Stars oynamak rezillik harbi. Yani klavyeye bile rezillik ya. Baksana oğlum klavye. Bir tane bir şey var, bir ayarı var, onu açtım. Yine düzelmedi, yok. Farklı bir sorun var büyük ihtimalle.
CEO of Brawl Stars.
Bakın bu son zamanlarda da bundan hep ender çıkıyor arkadaşlar. Siz de bir oyuna girdiğinizde bakın, son zamanlarda size de çok ender çıkıyor değil mi? 1600 şeker var. Şeker bunlar neymiş? Bakalım. Çok da güzel kostümler değilmiş. Yoksa bayağı bir fazla oynayıp alırdık. Ya bir maç ya sırf bir şu oyun donduğu için bir maçı 4 saatte oynayamadık. Ama ya arkadaşlar siz izlemiyorsunuz. Bakın ben buradan görüyorum. İzleyenler lütfen yorum yapsın.
This is so lame.
İzleyenler yorum yapsın lütfen. Ben bu canlı yayını süs diye çekmiyorum ki oğlum. Siz dursun diye çekmiyorum. İzleyin diye çekiyorum.
Don't look at me.
Şu an kimse ölen yok. Şimdi mal diye buraya atladım, öleceğim kesin.
Get away from me.
Ölmesin. Bizim takımı ya oğlum bir maçta da şurada bir maçı var bakın, bir beyaz şey var ya, o bir maçta da bizim takımda hiç kimse ölmeden kazanalım ya. İlla en az illa bir kişi ölüyor ya. Mesela şu an Spike öldü bir.
Ya El Primo sen de adamları öldürme ya. Ya amına koyayım, El Primo sürekli uçuyor amına koyayım. El Primo'yu öldüremiyorum ki. Adam sürekli uçuyor.
Get away from me!
Bir kişi kaldı, ölmeyelim. Ya ölmeyelim, ölmeyelim oğlum, niye vuruyor?
Leave me alone!
Oğlum niye zehir var bu kadar amına? Ya amına koyayım, bu kadar zehirde nasıl oynayalım ya? Aa ben ses ayarlarını şuradan ayarlamayı unuttum oğlum. İnşallah ses geliyordur arkadaşlar. Şu oyun bitsin bakacağım. Ama geliyordur diye düşünüyorum. Oğlum vurma vurma amına koyayım, vurma ya. Bakayım sesiniz geliyor mu? Sesiniz geliyor mu? Hiç kimse yorum yapmıyor ya, şaşırtıcı. Lan bizim takımda da çok güzelmiş. Ben daha yeni fark ettim. Ses gelmiyor şu an. Bir bakayım. Merhaba. Bekleyin ya, ses niye gelmiyor?
Arkadaşlar, ses geliyorsa yorumları lütfen yazın. Yani sesimi duyan varsa lütfen yorumlara yazsın. Duyan varsa sesimi. Ne olur yoruma yazsın. Ağlama.
I could do this if I wanted to.
Ben bu oyunu burada bitiriyorum.